Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kadar süre beklenilen bir santrafor hatırlamıyorum.
Sonunda diyoruz ya.
Fenerbahçe santraforuna kavuştu artık.
<laughs> Evet, Fenerbahçe'nin gerçekten de Sayın Acun Ilıcalı'nın da söylediği gibi, hani ben çok geçmişi belki hafızalarımda tutmak, isim atlarım diye dillendiremiyorum ama kaynak olarak Sayın Acun Ilıcalı'yı gösteriyorum. Uzun zamandır böyle bir santrafor pozisyonunda bu kadar bol seçenekli bir sezon yaşanmamıştı herhalde. Yani Dzeko'yu son karşılaşmada gördük, izledik neler yaptı. Müthiş bir performans ve maçın sonunda yaptığı açıklamada da mealen şuraydı. Ben de Dzeko'yum dedi yani. O en iyisi ben de Dzeko'yum.
Tabii ki.
Orada güzel bir rekabet oluşacak. Belki de bilemeyiz. Hocanın kafasında neler var, neler olacak, neler gelecek. İkisini aynı anda sahada göreceğimiz dakikalar da olur. Keyifli izleriz. Yani bu sezon Tuna, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor forvet attı. Gelen oyuncular Anadolu takımlarımızda geçen sene işte bir Manay'dan bahsedebiliriz, işte Draguş'tan bahsedebiliriz. Birçok o bölgedeki santraforların yarışı, gol krallığı yarışı bu sene muhteşem olacak. Söylüyorum, tekrar söylüyorum, hep söyledim yayınlarda son bir haftadır. Bu sene çok yüksek skorlarla biten maçlar izleyeceğiz.
Onlardan bir tanesini de geçtiğimiz günlerde izledik aslında hocam. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turu mücadelesinde Lugano ile karşı karşıya geldi.
Aa, 4-3'lük, bravo. <laughs> Güzel, güzel. Güzel.
Açıkçası Mourinho'nun ilk resmi maçı olması hasebiyle daha farklı bir gözle hem Fenerbahçeliler hem de spor kamuoyu bu mücadeleyi takip etti.
Gerçek yıldız orada mı diye baktık değil mi? Kulübedeki tepkilerine baktık.
Evet.
Mesela ben ilk yenilen golde hocanın Djiku'ya bir bakışını gördüm. O kadar kişinin arkasından <laughs> gelip kafayı vurup gol yapması basit bir gol gördük. Dedim şimdi ben bunun devre arasını şöyle bir kamera olsa da bir izlesem hoca neler diyor, agresyonu nasıl falan diye. Belli bir pasaj geçmiş hoca orada çünkü ikinci yarıya çıktığında biraz daha dikkatliydi. Çok zeminin oyuncuların bireysel performansını ve dolayısıyla takım performansını etkilediği bir müsabaka oynadılar. Galibiyet çok güzel. Ben 4-2'lik kısma kadar bereket versin diyordum ama 4-3 beni de biraz şey yaptı. Yani maç sonundaki ne diyeyim neşemi aldı biraz ama galibiyet güzel. Biraz da belki de tırnak içinde skor arsızlığı yapıyorum ama bakıyorum, kaliteye bakıyorum, Fenerbahçe'ye bakıyorum. Fenerbahçe'nin gerçek gücünün bu olmadığını görüyorum. Fenerbahçe'nin savunmasının bir hafta 10 gün sonra bu hataları yapmayacağını tahmin ediyorum ve biliyorum. Fenerbahçe'nin forvet hattının daha çok pozisyon yakalayıp daha çok topu çizgiden içeriye atabileceğini düşünüyorum.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'de sıra orta sahada.
Süper Lig ekiplerinden Fenerbahçe'de yeni sezon hazırlıkları devam ediyor. Öte yandan transfer çalışmalarını da yürüten Fenerbahçe çalışmalarına devam ediyor. Faslı yıldız futbolcu En-Nesyri'yi kadrosuna katan Sarı Lacivertliler gözünü orta saha transferine çevirdi. Kanarya İtalya Serie A ekibi Atalanta forması giyen yıldız futbolcu Mario Pasalic'e kancayı taktı. 29 yaşındaki futbolcuyu kadroya katmak isteyen Fenerbahçe, oyuncunun transferi için girişimlere başladı. Hırvat futbolcu geçtiğimiz sezon Atalanta formasıyla 50 maçta süre aldı. Pasalic bu maçlarda 8 gol 7 asistlik bir performans sergiledi. Yıldız futbolcu kariyerinde iki kez kupa kaldırma sevinci yaşadı. Fenerbahçe'den Flash Alexander Djiku kararı. Fenerbahçe'nin geçen sezon bedelsiz kadrosuna kattığı Alexander Djiku sürpriz ayrılık gerçekleştirebilir. L'Equipe gazetesinin haberine göre Fransızlar, Belotia'nın Bayer Leverkusen'e transferi sonrası Alexander Djiku'yu transfer listesine aldı. Rennes'de ayrılması beklenen oyuncuların gitmesi sonrası Fransızlar Djiku için harekete geçecek. Haberde tecrübeli oyuncunun Fransa'ya dönme ihtimalinin yüksek olduğu ve transferi 10 milyon euro gibi bir rakamla biteceği kaydedildi. Öte yandan Fenerbahçe, Rennes'in Alexander Djiku'ya talip olmasının ardından Ganalı stoperin fiyatını belirledi. Oyuncunun menajerine 15 milyon eurodan aşağıya Djiku'yu bırakmayız denildi. Alexander Djiku, Strasbourg ile sözleşmesi sona erdikten sonra bedelsiz olarak Fenerbahçe'ye transfer olmuş ve tecrübeli futbolcu Sarı Lacivertliler ile 3 yıllık sözleşme imzalamıştı. Bologna'nın gözü Oosterwolde'de. Fenerbahçe forması giyen Jayden Oosterwolde, Bologna'nın transfer listesinde yer alıyor. Bologna, Riccardo Calafiori'nin transferi için Arsenal ile anlaşma noktasına geldi. İtalyan ekibi bu gelişmeyle birlikte Calafiori sonrası için harekete geçti. İtalyan basınında yer alan habere göre Bologna'nın transfer listesinde Fenerbahçe'den Jayden Oosterwolde de yer alıyor. Haberin detaylarında Bologna'da teknik heyette görev alan Giovanni Sartori'nin Oosterwolde'yi Parma döneminden bu yana takip ettiği ve Hollandalı futbolcunun uzun süredir transfer hedefi olduğu belirtildi. Oosterwolde'nin Fenerbahçe'nin kilit oyuncularından biri olduğu ve 23 yaşındaki futbolcuyu Sarı Lacivertlilerden transfer etmek için önemli bir teklif gerektiği vurgulandı.
Fenerbahçe'de Cengiz Ünder'e kulüp bul çağrısı. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho sol ve sağ kanatta rotasyonunu tamamladı. Portekizli çalıştırıcı sol kanadı Allan Saint-Maximin ve Oğuz Aydın'a, sağ kanadı ise Dusan Tadic ve İrfan Can Kahveci'ye teslim edecek. Deneyimli teknik adamın planlamasında Cengiz Ünder'e yer kalmadı. 15 milyon euroya gelen 27 yaşındaki oyuncu ile yola devam etmek istemeyen Mourinho'nun kararı sonrası menajeri görüşmeye çağrıldı. Ünder'in temsilcisi kulüp arayışlarına başlarken yönetim 10 milyon euro bonservis istiyor. Geçtiğimiz sezon 15 milyon euro karşılığında Marsilya'dan transfer edilen Cengiz Ünder, Fenerbahçe formasıyla çıktığı 33 resmi maçta 9 gol 3 asistlik performans göstermişti. Fenerbahçe'nin yeni orta saha planı, yeni sezona Jose Mourinho yönetiminde giren ve Süper Lig'de mutlak şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürüyor. Son olarak forvete Youssef En-Nesyri takviyesini yapan Fenerbahçe'de gözler orta saha transferine çevrildi. Sportif direktör Mario Branco, En-Nesyri'nin imza töreninde transferlerimizin %95'ini bitirdik ifadelerini kullanırken Sarı lacivertliler bir de orta saha transferi yapmayı planlıyor. Bu bağlamda Fenerbahçe'nin gündemindeki isimlerden biri de Sander Berge. Milliyet'in haberine göre Fenerbahçe, Sander Berge için Burnley'e resmi teklifini iletti. Kanarya'nın İngiliz ekibinin cevabına göre transfer görüşmelerine yön vereceği aktarıldı. Öte yandan haberde Jose Mourinho'nun iki orta saha oyuncusunu kesin olarak gözden çıkardığı vurgulandı. Söz konusu isimlerin Miha Zajc ve Miguel Crespo olduğu belirtildi.